Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir denizin ortasında hayatta kalmaya çalışacağız. Yanımda da yine Keltoş var. Hoş geldin Keltoş.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim de Sakar, senin boyun uzamış sanki ya. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar.
Evet abi, benim boyum uzadı. Bir de benim vücudum kocaman oldu ya.
Evet arkadaşlar, farklı dünyalara gelince Sakar'ın boyu filan değişiyor görmüş olduğunuz gibi. Bu arada doktor ailesi, videoyu beğenmeyi unutmayın, abone de olun. Bugün görmüş olduğunuz gibi böyle bir adada hayatta kalacağız. Ve ileriden hep itemler geliyor bak.
Abi bu itemleri alsak ne olur?
İşte bunları alacağız, hayatta kalmaya çalışacağız Sakar. Bak güneş de batmak üzere arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi Sakar topla birazcık. Bakayım neler geliyor, ben de suya gireceğim.
Alıyorum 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 alıyorum.
Allah. Şöyle gidelim. Aha, bir tane fidan yakaladım vallahi. Bu neymiş? Hop. Odun yakaladım.
Abi bir şey diyeceğim. Burada bir swimming şey diyor. Saniye geçiyor.
Evet suyun altında 300 saniye geçirebilirsin. Yoksa ölüyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelsin istiyorsanız da dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakayım.
Like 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 abone like.
Sakar, acaba bu yanlara böyle bloklar mı çeksek? Bunları tutsa böyle. Aha, Allah, şunu da alayım.
Bekle bekle, benim aklımda fikirler var abi, etrafına bir şey döşeme.
Tamam, şurada bir tane demir kaçıyor, onu da yakalayacağım. Aha, yakaladım valla.
Abi bu öleceğim öleceğim öleceğim, 150 saniye diyor.
Suyun üstüne çık, nefes al birazcık. Aha, toprak gidiyor, onu da alacağım. Tamamdır. Sakar gel buraya birazcık topladığımız şeylere bakalım. Koyun meşe kütüğü.
Tamam tamam, şunları da alayım, bekle dur, az kaldı. Arkadaşlar bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Sakar çok konuşuyorsun sen ya. Hadi iş yap biraz, iş iş. Şu adayı geliştirmemiz lazım arkadaşlar ya.
Tamam tamam.
Belki devamı gelir bu serinin. Beğendiyseniz mutlaka like atın. Ben şöyle, nereden geliyor itemler? Aha, buradan geliyor. Şöyle bir yer yapacağım arkadaşlar. Böyle altına girelim şunun. Hop şöyle.
Ya abi, ev yapsana sen, ev yap.
Şöyle. Efendim. Dur ya, ne evi Sakar? İtemler boşa gidiyor zaten, görmüyor musun? Aha, bambu ağacı. Onu da aldım. Bak buraya gelecek şimdi. Hop bana geliyor. <laughs> Tamam, güzel oldu arkadaşlar böyle. Sakar suyun altına girdi blok. Allah.
Bak benim aklımda ne var, bak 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 bak, iyi izle.
Ya Sakar, hupuru nasıl yapacağız oraya abim ya? Önce bloktan yapalım böyle. Sen de öbür tarafa yap böyle bir tane. İtemler gitmesin arkadaşlar.
Tamam.
Daha sonra adayı büyütürüz. Şunu çevirelim şöyle, tamam.
Abi en çok buradan geliyor, gel gel bu tarafa koyalım.
Biraz.
En çok bak bu taraflardan.
Tamam, bu tarafı yaptık. O tarafa da yap o zaman. Bende blok bitti Sakar ya. Odun modun lazım arkadaşlar. Daha ağa çekeceğim bir sürü. Hop yakaladım bir tane daha.
Ben buraya bir tane ağaç çekeceğim, dur abi. Şuraya bir tane ağaç çekeyim, tamamdır, bu büyüye dursun.
Gelin buraya, kaçmayın. Aha, altın yakaladım bir tane. Bir tane daha kütük yakaladım. Süper. Sakar.
Böyle. Böyle.
Oraya ağaç çekme.
He.
Hayır hayır hayır, oraya ağaç çekme ya. <laughs> Yanlış yere ekiyorsun.
Ektim ektim ektim. <laughs>
Neyse arkadaşlar, şunları hemen çevirelim hızlıca. Hop.
Ha, Abi bu yarım blok muydu?
Evet, yarım bloğun üzerine şey yapmışlar. Baksana adamız burası bizim. Burayı düzenleyeceğiz ama. Şöyle arkadaşlar hop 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 hop.
Allah Allah. Allah! Abi eşyalar gelmeye başladı. Gel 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 bak.
Tamam, ben de topluyorum. Bekle, bir tane sandık yapalım. Hop. Tamam. Arkadaşlar artık itemler uzağa kaçamaz.
Tamam.
Görmüş olduğunuz gibi buralara takılıyorlar. Biz de bunları toplayacağız böyle. Hop. Ama Sakar bunun altına da gidiyor ya. Bunun altını kırmamız lazım. Şunları da toplayalım.
Abi altına da yol çekelim. <laughs>
Ben bir tane balta yapacağım arkadaşlar. Baltaya ihtiyacımız var. Demirim de var şöyle. Ama toprağım yok. Ay.
Abi bir şey diyeceğim. Niye hiç şey gelmiyor? Demir falan gelmiyor.
Yo, demir geliyor. Bende 3 tane var. <laughs> Allah. Bu itemler nasıl gidiyor buradan? Gel bakayım buraya. Abi demir daha geliyor valla. Arkadaşlar şimdi birazdan tekne yapacağım. Şu karşıya gideceğim. Sakar bana biraz odun verebilir misin?
Abi odunum çok az var. Al bunlardan vereyim al.
Ver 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 ver. Ne kadar toplarsak o kadar kar. Sen burayı düz bir zemin yap.
Aa demir demir demir. Hop aldı, tamamdır. Hop.
Şöyle bir tane arkadaşlar hızlıca kendime kayık yapacağım. Aa, yapamıyoruz. Şundan yapabilirim.
Niye?
Tamam, yaptım. Bir tane teknemiz oldu artık. Çok güzel. Şunları da toplayayım. Oh, taş maş gelmiş. Süper.
Bu arada böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda kesinlikle bak kesinlikle belirtmeyi unutmayın.
Evet, şu otomatik zıplamayı bir kapatayım ya. Tamamdır, çok güzel oldu. Hadi bakayım. Karşı adaya gidiyorum. Allah'ım inşallah elmas çıkar buradan ya. Hadi bakalım.
Hadi bakalım elmas istiyoruz, elmas.
Açıyorum.
Fakir istiyoruz.
Açıyorum. Hop. Aha. 2 tane inek yumurtası, 2 tane koyun, 10 tane de normal yumurta çıktı. Sakar, hayvanlarımız olacak artık. Yey, aç kalmayacağız.
Abi zengin olduk.
Aa, ben acıkmaya başlamışım. Sen acıkıyor musun Sakar?
Aha balıklar var. Balık, balık.
Hadi sen biraz balık avla. Ben de burayı biraz düzenleyeyim arkadaşlar. Yumurtaları da sandığa koyacağım. Şöyle gelin bakalım. Tamam. Şimdi önce kendimize bir tane şuradan balta yapalım arkadaşlar. Hop. Daha sonra şu odunları çevireceğim. Şimdi burayı kıracağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Burayı kıracağım böyle. Hop.
Abi niye yardım etmiyor, ölüyordum ya.
Dur dur, şurayı bir düzenleyeyim önce. İtemler boşa gidiyor çünkü. Şöyle bu tarafa barikat yapalım arkadaşlar. Tamam. Artık itemler boşa gitmeyecek. Çok güzel. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi benim aklımda şöyle bir fikir var. Şu tarafa şöyle bir ev yapalım diyorum. Ne diyorsunuz ya? Ev olur bence. Aha, bu itemler ileri kaçıyor. Bak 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 bak. Bunları toplayalım. Lan ne yapıyorsun Sakar sen? <laughs> Öleceksin.
Ölüyorum.
Pirana mı ısırdı seni?
He, ayağımdan ısırdı. <laughs>
Ulan Sakar ya. Gitmiş balığı avlamaya çalışırken pirana ayağını ısırmış. <laughs> Hadi Sakar, itemlerimizi birleştirelim şimdi, gel.
Abi bana bir tane taş verir misin? Bir tane taş istiyorum.
Tamam, taşım var mı? Varmış. Al bakayım sana 3 tane taş. Ben de o sırada...
Bir tane bir tane. Al ekmek yap. Ekmek yap ekmek.
Oo, arkadaşlar bir sürü sayımız varmış ya. Samanımız varmış. Bunlardan ekmek yapabiliriz, evet. Şöyle çevirelim. Hop. Buğdaylardan bir sürü ekmek yapacağım.
Abi sana bir bilmece söyleyeyim mi?
<gasps> 48 tane ekmeğimiz oldu Sakar. Al yarısını hemen. Şöyle yarısını vereyim.
Abi sana bir bilmece söyleyeyim.
Sor bakalım.
Abi bir adam varmış zeytin yemiş ölmüş.
Ya Sakar sen bu espriye gülüyor musun ya? O zaman ben de bir tane yapacağım. Adamın birisi ekmek çarpsın ekmek çarpsın diyormuş.
Ya.
Sokağa dönmüş, ekmek arabası çarpmış ölmüş.
Abi al bugün balık yiyek.
Yo, balığı pişirmeden yemem Sakar. Sonra midem bozuluyor. Tamam, şimdi burayı biraz büyütmemiz gerekiyor. Hadi Sakar hep beraber büyütelim burayı. Şöyle.
Tamam abi ben bu tarafı büyüteceğim. Ben sen öbür tarafı büyüt, ben de bu tarafı büyüteyim.
Tamam, hangi tarafa doğru? Hayır.
Ben bu tarafı büyüteceğim.
Böyle mi büyüteceğiz?
Evet böyle etrafımızı yeşilden döşeyelim ama tamam mı?
Allah. O zaman aynen orayı mı ada yapacağız? Tamam, burayı ada yapacaksak burayı büyütelim arkadaşlar.
Evet evet.
Şöyle doğru söylüyor Sakar. Şöyle yapalım. Hop. Ama toprağımız...
Abi ben de hupu yapıyorum. Ben de hupu yapıyorum bak böyle yapıyorum. Ben gene izliyor musun beni? Hupu yapıp
Hayır ya. Hupur yapmaman gerekiyor Sakar. Bu kadar hupurda demir harcamayalım.
bak içine bak.
Yanlış yapıyorsun.
İçine gidiyor içine gidiyor.
E tamam, doğru söylüyorsun da etrafın hepsini nasıl hupur yapacağız ki?
Abi etrafta full demir geliyor. Demirleri toplayarak.
E Sakar bunlar bir süre sonra dolacak. <laughs> Neyse
Dolsun abi ne güzel alırız toplarız.
ben şu yeşili doldurayım. Tamam, bana topraklarını ver bakayım şimdi. Ben burayı büyüteyim arkadaşlar şöyle.
Tamam. Bu kadarcık toprağım var. Bu kadarcık odunlarım var. Bunları atıyorum sana al.
Ver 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 ver. Tamam, hepsini aldım.
Odunla doldurma. Odunla doldurma etrafını. Heh toprakla doldur. Öyle güzel.
Sadece toprak mı yapacağız?
O tarafı toprak yapacağız. Bu tarafı full taş yapacağız.
O zaman şu tarafı da full odun yapalım. Bak karşıya itemler geçiyor. Bu tarafı büyütelim böyle. Hop hop. Şöyle yapalım arkadaşlar. İtemler gün yüzüne çıksın şöyle. O tarafa doğru değil, bu tarafa doğru. Yanlış yapıyorsun.
Düz ben de şöyle etrafını yapacağım. Şu tarafta çıkmasınlar. Heh, bak öyle. Hop tamamdır.
Tamam, burayı böyle iskele gibi yapalım. Hop hop. Tamam.
Böyle böyle tamam. Ya yanlış koydum ya.
Buralar da doldu.
Şöyle. Aha abi bana toprak geldi.
Tamam, topraklarını biriktir biriktir, kalsın, alacağım senden.
Bakalım buralar doluyor mu? Buralar evet buralar doluyor. <laughs>
Süper. Buraları da yapalım böyle, tamam. Burası bayağı iyi oldu arkadaşlar, bakın artık düşmeyeceğiz aşağıya. Şimdi hayvanlar için ben bir yer yapacağım ama odun lazım bana.
Hayvanlar için aslında abi hayvanları buraya koyabilirsin. Burada çimen var.
Tamam, hayvanları o zaman buraya koyalım. Önce yumurtadan başlayacağım. Bakalım tavuk çıkacak mı arkadaşlar, hadi bakalım. Atıyorum. Hop. Çıkmadı. Hop. Çıkmadı, gene çıkmadı ya. 2 tane attım. Bir tane havaya atacağım. Bakalım ne olacak. Hop.
Sen ne kadar şanslısın ya.
Yumurta geliyor. Hop. Yine olmadı. Bir tane de böyle atalım. Bir tane de böyle.
Ben atacağım ya, sen atma, ben atacağım, ver ya.
<gasps> Sakar 3 4 tane kaldı.
Ver.
Hayır.
Ver ben atacağım, ben atacağım.
Tamam, birer tane kaldı ya. Bu kadar şanssız olamayız ama. Aha, çıkmadı.
Of ya.
Uf.
Hayır, hiç yumurtamız kalmadı. Tavuk artık tavuğumuz yok Sakar.
Abi sen çok şanslısın, çok şanslısın ya.
Neyse şu inekleri filan arkadaşlar. Aha iki tane koyunumuz var. <gasps> Bunlar suya düşmemesi lazım. Allah, birbirlerini ittiriyorlar. Hayır ya.
Yok yok, düşmezler düşmezler. Ben bak yapıyorum.
Bakayım burada hiçbir şey yok. Toprak filan toplamamız lazım. Allah. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi bayağı geliştik yani. Şu tarafları filan büyütmemiz lazım ama. Hop.
Bekle. Büyüteceğim ben, büyüteceğim ben. Her şey kontrol altında.
Hatta var ya, ben suyun altına girip toprak mı toplasam ya? Olabilir mi arkadaşlar acaba?
Abi suyun altına girdin de boğuluyorsun boğuluyorsun.
<laughs> O da var ya, doğru. Kendimizi arkadaşlar sudan koruyacak kask yapmamız lazım. Şu ineği de buraya koyalım. Bunları çiftleştireceğim ben birazdan. Hop, bize buğday lazım ama saman lazım. Aha aldım.
İnekleri niye çiftleştiriyorsun, yazık değil mi?
Ya yavruları olsun işte, hop hop. Tek başımıza sıkılırız burada. Bunlar da böyle çiftleşsin.
Bir dakika dur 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 dur. Abi dur, gidiyorlar lan, gelmeyin, gitme, gelmeyin lan, gelmeyin. Çıkın lan çıkın.
<gasps> Sakar sen ittiriyorsun onları. İttirme onları.
Şöyle, şöyle gidin, şöyle gidin. Tamamdır.
Tamam, bu taraflar bayağı genişledi arkadaşlar. Artık bayağı bir itemimiz var. Toplam 11 tane demirim var. Ben hemen bunlarla zırh yapacağım kendime.
Bir dakika.
Şöyle. Hop.
Gelmeyin gelmeyin, bekleyin bekleyin. İnek çıkacak, inek çıkacak, bekleyin. Şöyle böyle.
Bak bak, inekleri buraya şey yapıyor ya. <laughs> Hadi kapat bakalım inekleri oraya.
Gelmeyin lan, gelmeyin. Vallahi gelmeyin. Bak kötü bir şey yok.
<laughs> O sırada ben de arkadaşlar bu tarafları daha da büyütmek istiyorum.
Abi hopperları da kontrol et ha.
Bayağı bir odunumuz oldu.
Bak hopperlar da doluyor.
Tamam tamam. Ben buraları bayağı büyüteceğim. Hatta arkadaşlar şimdi şu tarafı kendimize göre tasarlayacağım ben. Bu taraf bizim evimiz gibi bir şey olması lazım böyle, evet. Şöyle yapalım yapalım. Hadi bakalım.
Abi al. Al al al. Abi şaf.
Oo, altından kask yapmış bana adam. Güzel. Şöyle hop hop hop.
Hakkını helal et abi, ben aşağı iniyorum.
Hayır Sakar, aşağı inme, nefes alamazsın.
Alırım ben, kafan rahat olsun.
<laughs> Ya bu çocuk kafayı yemiş ya.
Adana'yım ben, Adana'yım.
<laughs> Direkt suya atlıyor. Su soğuk mu?
Abi su soğuk değil, sıcak.
<laughs> Yo, sıcak. <laughs> Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım gücünüzü gösterin doktor ailesi. Şöyle şuraları yapalım şöyle. Hop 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 hop. Ben burada ağaç yetiştireceğim. O yüzden buraya fidan ekelim birazcık. Bir tane meşe burada olsun. Bir tane burada olsun. Bir tane burada olsun.
Tamamdır. Hopperlarımız arkadaşlar gördüğünüz gibi devreye girmiş üzere.
Tamam, bir sürü ağaç ektim. Artık onlar büyüyebilir. Daha sonra onları kırarız arkadaşlar. Başka ekmeğimiz var zaten. Fırın yapmam lazım. Fırın fırın. Balık pişirelim. Tamam şöyle.
Fırın mı?
Aynen fırın yaptım. Balık pişireceğim şimdi. Buraya da bambu koyalım.
Evet, bugün balık yiyeceğiz. Arkadaşlar bugünkü menümüzde balık var.
Bambu pişirmiyormuş Sakar ya. Neyse orman ağacı şeyi koyalım. <gasps> Bu da arkadaşlar kütük pişirmiyor. Nasıl pişirmez ya?
Niye?
Bilmiyorum ki. Oduna çevireyim bakayım. Aa, meşe basamakları var. Belki bunlar pişirir.
Aa doğru, bu 1.16.5.
Ha, kömüre ihtiyacımız var o zaman.
Evet. Abi burada bak kömür var.
O zaman
Gel gel gel.
O kömür mü? İyi bak.
Ana bu ne lan?
<laughs> O çakmak taşı Sakar. Neyse ben
Ah, aklıma ne geldi, bak bak bak. Hop hop tamamdır.
kömür odunu yapalım birazcık. Evet ben de onu yapacaktım. <laughs> Ağaçlarımız hala büyümedi ama. Neyse buraları falan genişletiriz arkadaşlar. Şöyle bir yemek yiyelim.
Abi hakkını helal et, gidiyorum. Hadi bismillah.
<gasps> Sakar koyun dışarı kaçmış. Hayır olamaz. Koyuncuk dışarı çık. Çık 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 çık.
Lan koyuncuk gitme lan, gitme lan. Vallahi sana çok ihtiyacımız var. Senden biz yemek alacağız.
Aa dur dur ben makas yapayım. Aha koyun içeri girmeye çalışıyor. Gir bakalım. Aferin. Sakar bu koyun akıllı çıktı ha.
Harbiden. Galiba orası daha tehlikesiz olduğu anladı.
Tamam çık, ben onların biraz yününü alayım şöyle. Hop verin bakayım yünlerinizi. Tamamdır, yünlerini de aldım. Süper oldu.
Abi ben gidip geliyorum.
Dal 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 dal, sen suyun altına git. Arkadaşlar ben de izninizle bir suyun altına gireceğim. Şöyle dalalım. Geronimo. Allah. Aha Sakar'a bak, kum kızı. Sakar nefesin yetiyor mu? Hayır. Hayır. Boğulmuş zombi var burada. Hayır. Oh be sonunda çıktım. Sakar zombi geliyordu, gördün mü?
Abi sen niye geliyorsun ya?
Gel buraya zombi, seni öldüreceğim. Su zombisi falan fark etmez, gelin buraya. İnşallah senden.
Zehirlenme zehirlenme abi.
Öldürdüm. Aa hiçbir şey çıkmadı. Geliyorum.
Gel gel gel.
Neyse arkadaşlar, o zaman bir bölümün yavaştan sonuna gelelim. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar gelişme sağladık. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şu an iki tane video çıktı. Onlara tıklayarak da diğer videolarımızda izleyebilirsiniz.
Tıkla tıkla tıkla.
Hadi görüşürüz Sakar.
Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ulan geç kaldım ya. İnşallah eşyaları hazırlamıştır bu çocuk. Buradan çıkayım şöyle. Aha orada bekliyor valla. Sakar, Sakar ben geldim.
Lan neredesin abi?
Ya buradayım Sakar, arkana bak ya. Kör mü oldun yine?
Aa, abi hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Bayağı yoruldum ya. Sakar, eşyaların hepsi hazır mı?
Evet evet, bütün eşyaları hazırladım Jogi.
Bak var ya, bu sefer doğru eşya götürmezsek yemin ediyorum para mara alamayız adamdan. Çıkar bakayım, test edeceğim.
Sen bana güvenmiyor musun?
Sana güveniyorum da Sakar. Geçen sene bizi Çin'e götürecektin, Japonya'ya götürdün ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Ha o doğru. Tamam bekle.
Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doktor ailesi. Hadi bakayım. Abone olmayı unutmayın. 1 milyona doğru gidiyoruz. Şu eşyaları çıkarsın hemen. Hadi çıkar çabuk.
Al.
Çabuk çıkar, test edeceğim. Ver bakayım şunları. Ver ver ver. Bizden bunları istediler arkadaşlar. Biz de gittik bunları topladık. Şöyle topraktan altınlarımız. Şöyle sert topraklarımız. Şunları hemen bir test edeyim. Aha Sakar bak bak bak, sağlamlığa bak şunun, kırılmıyor. Gel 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 bak.
<laughs> Bu ne lan böyle?
Vallahi kırılmıyor bak, çok sağlam olmuş. İyi para kazanacağız ya.
Ben kırarım, ben kırarım.
Ya kafa mı atıyorsun taşa ya? Dur dur. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuzda altından toprak. Bunu makineden geçirince altın veriyor size. Bu da görmüş olduğunuz gibi sert toprak. Bakayım. Aynen, normal toprağa göre zor kırılıyor. Tamam, eşyaları geri koy.
Niye?
Topla bunları. Hadi hadi gidiyoruz, adam bizi bekliyor.
Allah Allah, eşyaları geri koy.
Şunları geri koy.
Ya Sakar sen bu arabanın hiçbir yerini kapatmıyor musun? Yorda kutular düşecek ha. Şunu kapatalım şöyle.
Abi ya gerek yok ki, ben zenginim.
Şurayı da kapat. Tamam.
Aha.
Bu taşlar burada kalsın, bunlar bize ait. Hadi bin.
Abi bir şey söyleyeceğim, ben motorla gelem.
Hayır Sakar, yürü yanıma biniyorsun. Sakar arabanın sakın kaloriferlerini açma ha, tamam mı?
Ya abi niye açmayayım ya? Üşüyorum.
Hayır Sakar, benzin gidiyor, açma ya, paramız yok.
Tamam açmıyorum ya, Allah Allah. Nereye gidiyoruz?
Rüstem abinin yanına gidiyoruz. Şimdi malları oraya indireceğiz. Sonra oradan eve geleceğiz, paramızı alacağız.
Ya bu adamın ismi niye Rüstem ya? Niye Mahmut değil?
Ne bileyim Sakar, ben köylü mü bu adam ya? <laughs> Aha orada bekliyor bizi.
Allah Allah.
Böyle indirelim malları.
Oo yavrularım, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rüstem abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim yavrum, sen nasılsın? Oo, oğlunu da getirmişsin.
Oğlum değil bu Rüstem abi, kardeşim benim, kardeşim. Hadi Sakar eşyaları indirelim.
Ya ben oğlu değilim.
Hadi hadi Sakar eşyaları indire dur sen. Rüstem abi eşyaları nereye koyalım?
Eşyaları sandığa koyun.
Tamam Rüstem abi, koyuyoruz hemen. Bak bu kapıyı dörtmüş Sakar ya. Hadi Sakar eşyaları indirelim.
La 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 la. Çıkartıyorum çıkartıyorum.
Tamam ben de sana yardım ediyorum. Bunları da alalım şöyle.
Nerede eşyalar ya, o yerleri? Ha burada.
Tamam, diğerlerini de almış. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamam Rüstem abi, koyduk hepsini.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Rüstem abi buradaki köylüler ne yapıyor? Altın mı çıkarıyor buradan?
He, altın çıkartıyor.
Ana Sakar gel lan gel, köylülere bak. Çalışın lan çalışın. <laughs>
Ana abi biz elmas topluyor biliyorsun değil mi?
Elmas mı? Nasıl elmas çıkıyor lan buradan? Şuraya bak. <laughs> Arkadaşlar baksanıza köylülere ya. Çalışmaya başlamışlar açlıktan. <laughs> Sakar.
He.
O ne lan?
O ne? Ana evlere bak, evlere bak, koş koş koş.
Karşıya bak. Bunlar ne evi lan böyle? Allah boş ver şimdi yumurtayı falan. Oha. Ana Sakar, Venom fotoğrafı var.
Venom, Spiderman, çöp.
Çöp mü?
<laughs>
Ya bu ne böyle ya arkadaşlar, yine bir yere rast geldik. Dur dur, arabamız orada kaldı. Sen git arabayı al da gel, ben şunları inceleyeyim 2 dakika.
Tamam.
Koş koş.
Tamam.
Bir dakika lan, Sakar'ın ehliyeti yoktu. Sakar hayır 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 hayır. Ya of ya, neyse. Hadi git getir, hadi git getir. Arkadaşlar neyse, burada trafik polisi yok, gitsin getirsin bari. Bu arada doktor ailesi dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Baksana şuraya, Venom. Böyle şeyden yapmışlar, katman kayasından yapmışlar. Kamera falan da var burada. Spider-Man ve çöp. <laughs> Şu çöp evini merak ediyorum ya. <laughs> Ne acaba bu? Aha.
Abi ya koltukta gidiyorum.
Sakar beni sakın ezme. Heh. Allah. Lan drift attırma arabayla, tekerleri yeni aldım. Ya bak ya, bu çocuğa ben niye arabayı getir dedim. Neyse Sakar.
<laughs>
Şuraya bak, Venom, Spider-Man, çöp.
Allah! Abi ben oraya gidiyorum. Ben oraya.
Lan dur dur, gitme, dur dur. Sakar fotoğrafı sadece.
Manyak bu çocuk ya. Kafayı yemiş arkadaşlar. Neyse. Sakar gel gel çöpe girelim. Ama etrafta kimse yok.
<laughs>
Bak bak gülüyor ya. Lan ne gülüyorsun lan? Çöp koymuş adam işte. <laughs>
Abi çöp değil canavar mı olur?
Bilmiyorum valla. Hadi neyse girelim arkadaşlar. Girişi nere? Bura mı? Ana küçücük lan.
Selamünaleyküm. Kimse Ana! Ne yapıyorsun lan sen burada?
Selamünaleyküm. Lan. Ana şuraya bak. Lan Noob ne işin var senin burada?
Ana abi siz nereden buldunuz beni?
Abim yukarıya ev yapmışsın. Çöp torbası koymuşsun bir de. <laughs>
Abi vallahi o çöp torbası değil.
E ne o peki?
Benim simgem.
Simgen mi? Allah Allah şuraya bakın arkadaşlar. Yemekte patates var.
Yalnız evi güzelmiş ha.
Elma var. Noob bu evi sen mi yaptın abim?
Evet abi bu evi ben yaptım kendi ellerimle.
Aa Sakar iki tane elması var. Ölmeme totemi de var arkadaşlar, şuraya bakın.
Yalnız bu harbi abi değerli ha. Ölmemesi tabii.
Harbiden ölmeme totemiyle arkadaşlar tam ölürken kullandığınızda ölmüyorsunuz. Gayet mantıklı bence. <laughs> Neyse başka ne var?
Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
İyiyim Sakar, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de ne yapayım işte ya. Abi beni buraya getirdi. Deli deli yerlere gidiyoruz.
Vallahi abi var ya senin kafayı yemiş ha.
Ben mi kafayı yedim? Ben mi kafayı yedim? Sen abiye ne diyorsun lan? Döverim seni ha.
Ben bir şey demedim ya, Noob dedi.
Noob. Neyse abim biz gidiyoruz, hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Vallahi bu da kafayı yemiş ha.
Bak ya bu da bana kafayı yemiş diyor. Neyse hadi görüşürüz bakalım. Sakar yürü çıkıyoruz buradan.
Hadi gidelim gidelim.
Ulan Noob'un ne işi var burada ya? <laughs> Arkadaşlar çöp torbası evi Noob'unmuş ya. <laughs> Aha sıra Spider-Man'de. Sakar sence burada ne var?
Spiderman, Spiderman. Ne.
Bu çocuk kendini Spider-Man sanıyor ya. <laughs> Hadi hadi girelim neyse. Allah'ım inşallah kötü bir şey yoktur.
Aa kamera var abi, kamera var. Selamünaleyküm.
Aa dur kameraya poz verelim. Kamera çek beni. Hop hop.
Baba. Baba.
Ya Sakar el hareketi çekme kameraya. Ya döverim seni ha. Bak bak el hareketi çekiyor. Allah'ım ya Rabbim. Hadi neyse gel şey, girelim şuraya gel. Allah'ım inşallah kötü bir şeyle karşılaşmayız. Aa! Lan! Ah, nasıl bir yer lan bura? Lan!
Ana merhaba.
Merhaba köylü. Ne yapıyorsun burada?
Ana ben burada Spiderman oluşturuyorum.
Spider-Man mi oluşturuyorsun? Manyak mısın lan sen? Ne yapıyorsun lan Spider-Man'leri?
Ya boş boş konuşma, yalan atma. Spiderman oluşturma imkansız.
Ana sağ tarafına bak.
Sakar baksana lan şu camın arkasına.
Allah! Bu ne lan?
Allah şunlara bakın.
Spiderman.
Arkadaşlar bir sürü Spider-Man var burada gerçekten. Lan köylü peki bunlar ne böyle yerdekiler?
Ana bunlar benim robotum.
Ya bu nasıl robot ya? Üstüne de tuş koymuş arkadaşlar, şuna bakın. <laughs>
Ana saldırtırım ha.
Tamam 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 dur saldırtırma. Oha Sakar örümceğe bak havada duruyor. Bu ne lan?
Ana la benim o örümceği yaratacağım şey.
Örümceği yaratacağın şey mi?
Abi örümceği nasıl yaratacak bu?
Ne bileyim Sakar. Herhalde arkadaşlar örümceğin kanını alıyor, köylülere filan enjekte ediyor. İlaçla milaçla.
Abi anladım anladım anladım.
Ha burada bir sandık var, dur bakayım.
Abi örümcek adam nasıl oluştuğunu buldum.
Bunlar ne lan? <gasps>
Örümceklerin gücünü alıyorlar, örümcek adama veriyorlar.
Oha Sakar kılıca bak. Lan köylü bunu sen mi yaptın?
Anne o benim eserim. Örümcekten yaptı.
Sakar şu kılıca bak lan, tırtıklı mırtıklı.
Bu ne lan böyle?
Bilmiyorum.
Oo.
Çık hele bir şöyle bir. Allah! Lan 1,5 kalbim gitti, dur dur vurma. Şöyle.
Bayağı vuruyor bayağı.
O kılıcı bana ver. Köylü bunu bana hediye eder misin? Ne olursun ne olursun.
Anne olmaz da ben bunları örümcek adam için kullanacağım.
İyi tamam ya, koyuyorum sana da al. Amma da değerli kılıcım varmış. Şu yumurtalar ne işe yarıyor peki elimdekiler?
Anne o yumurtalar var ya. Hiçbir şey yaramıyor.
Hiçbir işe yaramıyor mu? Dur bakalım deneyelim. Bu ne lan böyle?
Ana!
Lan bu nasıl örümcek? Allah, Sakar domuzdan örümcek yapmış.
Kılıç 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 kılıç.
Aa saldırıyor saldırıyor saldırıyor. Gebert şunu. Geber lan.
Bu ne lan?
Her etrafa fırlatıyor. Geber lan. Geber.
Lan geber ağzını burnunu kırarım senin, benim ismim Sakar. Bilim adamı Sakar.
Lan köylü manyak mısın lan sen? Örümcekle domuzu mu birleştirdin?
Ha. Ha.
Arkadaşlar kafayı yemiş bu ya. Sakar kalk gidelim lan buradan. Vallahi kafayı yemiş bu. Görmüyor musun şunu?
Abi ben bir şey fark ettim. Bu örümcek adamın DNA'ları var ya. Buna bak, bunu veriyor.
Sakar ben de az önce aynı şeyi söyledim. Örümceğin alıyor kanını, sonra köylülerin kanıyla filan bir şeyler yapıyor işte, anlamadım. Oha.
Abi ben bunu çalsam olur mu?
Sakar.
Anne çarla bir şey olmaz.
Sakar neyi çalıyorsun sen? Lan dur dur gitme. Köylü, bilim adamı köylü. Şu iki tane şey buldum, anahtar gibi şey. Bunları ben alayım ne olursun la, ne olursun la.
Ya ana sen de benden bir şey almaya çalışıyorsun hep ha.
He ama lütfen benim olsun.
Ya al git ya Allah Allah.
Bu nasıl çalışıyor lan, böyle sandığa falan mı koyuyorum bunu? İyi neyse koyuyorum, al ya.
Ana.
Al lan al, koydum. Almıyorum. Al bu yumurta da senin olsun, ben kaçıyorum. Allah kaç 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 kaç. Heh. Tamamdır, çıkalım buradan. Sakar bu köylü var ya kafayı yemiş ya, ben sana söyleyeyim.
Vallahi kafa yemiş. Acaba Noob niye buraya böyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum Sakar, Noob'un yanına misafirliğe gideriz.
Aha Venom.
Sırada Venom yeri var. Acaba burada da Venom mu üretiyorlar arkadaşlar? Neyse yorumlara yazın arkadaşlar. Venom mu Spider-Man mi? Venom mu Spider-Man mi? Bakalım en çok kim kazanacak, yorumlara yazın mutlaka. Çok güzel Sakar. Yeni aldığım tekerleri de böyle erit. Sonra iş de yapamayalım, para da kazanamayalım. Sonra 5 kuruşsuz gezeriz Sakar.
Ya bir şey olmaz ya, ben seviyorum araba kullanmayı.
Hadi hadi boş yapma, yürü gidelim şuraya. Allah'ım inşallah kötü bir şey yoktur.
Oo, elmastan merdiven.
Elmastan merdiven. Elmastan yapmışlar merdiveni. Sakar buradaki şeyler çalışıyor mu?
Bir bakalım.
<laughs> Her seferinde çarpılıyor ya. Ben de bir deneyeyim bak. <gasps>
Çekilsene.
Bir kalbim kaldı. Allah çarpıyormuş arkadaşlar.
Kimsin lan?
Sakar ben doktor abin ya.
Ana. Aha burada birisi var.
Tamam hadi neyse yürü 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 gidelim yürü. Allah'ım inşallah kötü bir şey yoktur.
Abi benim beynim gitti ya. Bu beni çok pis çarptı.
Bu ne lan? Sakın.
Abi blok üzerine çarptı.
Hayır basma basma. Hayır hayır sakın sakın sakın.
<laughs>
Aha Sakar yok oldu. Lan basma dedim ben sana ya. Sarı blok üzerine sakın basmayın. Ulan nereye gidiyor bu ya? Arkadaşlar gireyim mi sizce? Ulan gitsem mi acaba? Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım sen beni koru. Heh.
Ha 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 ha.
Ne oldu? Aa, Sakar Sakar. Ne oluyor lan? Hacker var burada.
Bismillah, ne oluyor lan?
Nereye geldik oğlum biz? Allah.
Ha ha ha. Sizleri buraya getirdim.
Niye lan, ne yaptık ben siz? Ne yaptık biz size? Sakar şunlar saldırıyor.
Şimdi askerlerim sizlere saldıracak.
Sakar yardım et. Allah kılıçları var. Geber.
Hayırdır lan, sizin kafanızı burnunuzu kırarım.
Ben de kılıç yok. Kazmayla vuracağım. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Aa, geber. Geber. Pis zombiler.
Abi iki ve ikisini alıyorum ben, sen bunları alırsın.
Tamam öldürüyorum ben de. Zıplayarak vur. Aha öldü valla. Sen de geber lan. Aha. Şunları açalım bakalım. Lan hacker bizden ne istiyorsun sen? Aha.
Niye konuşuyor lan?
Bilmiyorum. Hacker biz sana ne yaptık lan, bizi buraya getirdin? Bizi evimize gönder.
Ohaha, bin gün intikamımı alacağımı söyledim.
Ya biz sana ne yaptık hacker ya? Gözünü seveyim ya. Sakar eve gitmek istiyorum ben.
Siz benimle dalga geçmiştiniz.
Vallahi dalga geçmedik seninle hacker ya. Biz bir tane eve girdik. Sarı şeye basmayın yazıyordu. Bu keltoş da bastı. Niye basıyorsun lan Sakar? Niye basıyorsun lan?
Ya sana ne ya, basarım.
Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şu askerleri de öldürelim. Hacker askerlerine söyle geri çekilsinler.
Hayır, saldırın.
Saldırmıyorlar ki. Ne yapıyorsunuz lan askerler? Ne yapıyorsun? Allah! Sakar!
Geberin lan.
Aha, saldırıyorlar. Geberin lan. Geber. Bırak lan Sakar'ı. Sen de geber lan. Geber. Heh, ölmüyor arkadaşlar. Şuna bakın. Kırmızı kırmızı gözleri var. Git lan.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Aha öldürdüm valla. Lan hacker yiyorsa aşağı in lan, savaş bizimle.
Sen gel lan.
Ben nasıl geleyim yukarıya ya, havada duruyorum baksana. İn lan aşağıya.
Abi sen de dalga geçiyor, anlamıyor hala ya.
Tamam hacker, hadi bizi eve yolla ne olursun ya.
Ben gidiyorum ya.
Sakar onunla gidemezsin abim, manyak mısın?
Niye gidemem ya, ben bıktım buradan, ben gidesim var.
Ya dur dur bekle dur, şu hacker'ı ikna etmemiz lazım. Hacker biz nasıl eve gideceğiz?
Orada bir buton var.
Nerede buton var lan?
Aha.
Aha burası galiba. Bak.
Aha.
Aa Sakar gitti. Lan hacker bana bak, doğru söyle, eve gidiyor değil mi lan bu?
Ha.
Arkadaşlar sizce güveneyim mi hacker'a ya? Ya kötü bir yere gidiyorsa? Allah neyse deniyorum. Hacker seni bir gün öldüreceğim lan, hadi görüşürüz, bay bay. <laughs> Allah. Aa geldim. Yes be yes be geldim.
Anne anne nasıl danalar girmiş bostana.
Sakar.
He?
Abim sen kafayı mı yedin?
Niye?
Lan o kadar şey yaşadık. Bir de üstüne gelmişsin burada elektrikli bisiklet sürüyorsun. Gel lan buraya. Kafayı yemiş bu çocuk ya. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen.
Abi!
Ne oldu Sakar?
Tekrar arabamızı çaldı.
Hani araba? <gasps> Lan arabamız yok. Allah, neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ben hemen polise gideceğim. Bu hacker'ı şikayet edeceğim. Arabayı bulmamız gerekiyor çünkü. Ekrana iki tane de video çıkacak. Onlara tıklayıp istediğinizi izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Gel lan buraya. Sakar gel buraya. Önce seni yakalayacağım, sonra polise gideceğim. Gel buraya, gel gel. Nerede bu çocuk ya? Hayır.